Merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak sizlerle beraber MEB'in Ocak ayı için yayımladığı örnek İngilizce sorularını çözeceğiz hep beraber. Toplamda 5 tane sorumuz var. Hemen ilk sorudan başlayalım. Check the table, tabloya bak, read the conversation, diyaloğu oku and answer the question ve soruya cevap ver. Burada bir tane tablo var, aşağı altında da hemen diyalog var. Önce soru kökümüze bakalım. Which sentences, hangi cümle ya da cümleler in the conversation, diyalogtaki hangi cümle ya da cümleler does not match, uymuyor, uyuşmuyor. The personal characteristics in table 1. Tablo 1'deki yani buradaki kişisel karakteristik özelliklerle uyuşmuyor. Hemen bakalım ve cümle cümle değerlendirelim. Daisy demiş ki, Does Annabelle back you up when you need her? Annabelle diyor, back up biliyorsunuz çok sık geçen bir ifadedir. Back up eşittir support yani desteklemek. Annabelle diyor ona ihtiyacın olduğunda senin yanında olur mu? Seni destekler mi? Charlotte diyor ki yes she does. Evet destekler. She always supports me. Beni destekler. Burada supports de az önce dediğimiz gibi eş anlamlı bir kelime. Dolayısıyla helpful buraya uyuyor. Uyuşan bir ifade. Dolayısıyla bir değil. Biri eliyorum. A ve B şıklarını elemiş oldum. Devam ediyorum. I think she is also a funny girl. Bence o aynı zamanda komik bir kız and she likes making jokes ve şaka yapmayı sever. Dolayısıyla burada neşeli bununla da uyuyor. Evet, iki de bununla uyuyor. Devam ediyorum. What about Britney? Peki ya Britney demiş. Britney'e geçiyoruz hemen. I think she is so nice to her friends. Bence o arkadaşlarına karşı oldukça iyi. Yani kind. Kind'la uyuşuyor. Kind kibar demek. Dörtle devam ediyoruz. However, ancak she rarely tells the truth. Nadiren yalan doğruyu söyler. Pardon. Nadiren doğruyu söyler. Yani yalan söyler. So I don't think that I can count on her. Bu yüzden ona güvenebileceğimi sanmıyorum diyor. Dolayısıyla buradaki honest'la çelişiyor bu. Evet, çelişen tek ifade dördüncü cümle, doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Read the conversation, diyaloğu oku and answer the question ve soruya cevap ver. Soru kökümüzde which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not correct, doğru değildir. According to the conversation above. Yukarıdaki diyaloğa göre hangi bilgi doğru değildir? Yani yanlış olan bilgiyi istiyor. Soru kökünü anlamak önemli. Bizden yanlışı istiyor. Hemen diyaloğa bakıyoruz. Gary ne demiş?
I am organizing a movie night. Ben bir film gecesi düzenliyorum at home, evde. On Sunday evening, pazar günü akşam. Who wants to join? Kimler join, katılmak ister? Jenny demiş ki great idea, harika fikir. I don't have any plans on that day. O gün hiç planım yok. Evet, Jenny katılabileceğini söylüyor. Teklife olumlu yanıt veriyor. Amy diyor ki that sounds awesome. Muhteşem. Kulağa muhteşem geliyor. Unfortunately. Ancak ne yazık ki maalesef unfortunately bir bağlaçtır. I don't think I can come. Gelebileceğimi sanmıyorum. Evet, Amy teklifi reddediyor. Yani gidemeyeceğini söylüyor ancak mazeret bildirmiyor. Joe'dan devam edelim. Joe, thanks for inviting me. Beni davet ettiğiniz için teşekkürler. But my brother is coming on that day. Ancak o gün erkek kardeşim geliyor diyor. Yani Joe da gidemeyeceğini ancak mazeret bildirerek, erkek kardeşinin geleceğini bildirerek, mazeret bildirerek katılamayacağını söylüyor. Hemen şıklarımızı okuyup yanlış olan bilgiyi bulalım. A'da demiş ki Gary is having a birthday party. Gary bir doğum günü partisi veriyor. Bakın burada bilgi çok açık. Bir film gecesi düzenliyor. Dolayısıyla A bizim doğru cevabımız. Doğru cevabımızı hemen bulmuş olduk. Ancak B, C ve D'yi de okuyup neden olamadığını görelim. B, C ve D'deki bilgiler doğru olmalı. Çünkü biz yanlış olanı arıyorduk ve yanlış olanı bulduk. B'de demiş ki Jenny is going to attend the event. Jenny etkinliğe katılacak. Evet, Jenny'nin katılacağını söylemiştik zaten. C'de Amy refuses the invitation. Amy without making an excuse. Mazeret demek. Mazeret bildirmeden reddediyor. Refuse, reddetmek. Daveti reddediyor. Evet, biz zaten gelemeyeceğim diyor sadece. Başka hiçbir bilgi vermiyor. Dolayısıyla bu da doğru bir bilgi. D'de ise Joe will be with a guest on Sunday. Pazar günü Joe'nun bir konuğu olacak. Evet, Joe erkek kardeşinin geleceğini söylüyordu. D de doğru bir bilgi. Dediğimiz gibi yanlış olan tek bilgi A, o da bizim doğru cevabımız. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz hemen. Üçüncü soruya bakıyoruz şimdi. Ne diyor? Read the conversation. Yine diyaloğu okuyun ve answer the question. Soruya cevap verin. Sorumuzda diyor ki according to the conversation above. Yukarıdaki diyaloğa göre who likes the same type of movies? Kimler same, aynı tür, type tür demek, filmleri seviyor. Hemen bakalım Dean ne diyor? I want to laugh when I watch a film. Ben bir film izlerken gülmek istiyorum. So I like funny films. Evet, Dean funny yani komik filmleri seviyor. Sam'e bakıyoruz. Movies about the future.
Future and Space, gelecek ve uzayla ilgili filmler diyor benim favorim. Yani gelecek ve uzay sci-fi dediğimiz science fiction, bilim kurgu filmlerini seviyor Sam. Lily de diyor ki I like movies about other planets. Ben diyor başka gezegenlerle ilgili filmleri severim. Evet, başka gezegenleri anlatan film türü de sci-fi, yani yine science fiction. Evet, Sam ve Lily aynı tür filmleri seviyor. Charlie'ye bakıyoruz. Charlie ne demiş? I prefer watching movies about difficult situations in real life. Gerçek hayattaki zorlukları anlatan yani dram seviyor. Dolayısıyla Charlie de değil, dediğimiz gibi Sam ve Lily. Bizim doğru cevabımız bilim kurguyla Sam ve Lily olacak. C şıkkı. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Evet, dördüncü soruda şöyle diyor. Gloria loves reading in her free time. Gloria boş vakitlerinde kitap okumayı sever. She shares her ideas about the books she reads. Okuduğu kitaplarla ilgili fikirlerini shares, paylaşır diyor. On her blog every month. Blogunda paylaşır her ay diyor. Here is this month's blog. Aşağıda da bu ayın blogu var diyor. Şimdi soru kökümüze bakalım. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi is not, değildir? One of the books that Gloria discusses in her blog. Gloria'nın blogunda tartıştığı kitaplardan biri değildir. Hemen Gloria'nın bloguna bakıyoruz. In this book, bu kitapta diyor, you can discover, keşfedebilirsiniz. Discover, keşfetmek. Amazing places, değişik yerler, şaşırtıcı yerler and different cultures ve farklı kültürleri keşfedebilirsiniz. Bakıyorum, buna uyan bir kitap göremiyorum ve devam ediyorum. While reading, okurken this book, bu kitabı okurken you will feel, şöyle hissedeceksiniz, like you are walking in space. Uzayda yürüyormuş gibi hissedeceksiniz. Şıklara baktığımızda a trip out of the world. Dünya dışına yolculuk. Evet, uzayı anlattığı için buna uyan kitap bu. B'yi eliyorum. Biz uymayanı bulacağız çünkü. Devam ediyorum. Do you like trying new things? Yeni şeyler denemeyi sever misiniz? Then, o zaman this book is just for you. Bu kitap tam size göre. As it teaches you new and interesting cooking methods. Size yeni ve ilginç pişirme yöntemleri öğreteceği için tam size göre diyor. Hemen C şıkkında Tasty Recipes yani lezzetli tarifler kitabını görüyorum ve bununla eşleşiyor. Dolayısıyla C'yi de eliyorum.
Devam ediyorum. In this awesome book, bu muhteşem, bu harika kitapta diyor, you will learn how the experiences of, nasıl diyor bir tecrübeleri, kimin tecrübeleri? Of a disabled person, engelli bir insanın tecrübelerinden diyor neyi öğreneceksiniz? Change many other people's life. Diğer birçok kişinin hayatını nasıl değiştirdiğini öğreneceksiniz. Dolayısıyla A şıkkında The Challenging Life of a Woman, bir kadının zorlu hayatı, bu da bununla uyuyor. A'yı da eliyorum. Dangerous Animals'a uyan bir yazı yok. Dolayısıyla uyuşmayan kitap D şıkkı. Doğru cevabımız D olacak. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Read the text, metni oku, check the menu, menüyü kontrol et ve answer the question ve soruya cevap ver. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following is their order? Aşağıdakilerden hangisini sipariş vermiş olabilirler? Önce durumu okuyalım. Alice and Thomas, Alice ve Thomas meet at a restaurant for dinner. Akşam yemeği için bir restoranda meet, buluşuyorlar. After looking, baktıktan sonra at the menu, menüye baktıktan sonra Alice orders white meat. Alice beyaz et sipariş ediyor. A fruit dessert, meyveli bir tatlı and a hot drink ve sıcak bir içecek. Beyaz et, meyveli tatlı, sıcak içecek. Thomas orders a bowl of vegetable soup, sebzeli bir çorba. Thomas red meat, kırmızı et and a cold dessert ve soğuk bir tatlı. Şimdi burada ilk sırada çorba olduğu için sebzeli çorba olacak. Onu da sadece Thomas sipariş veriyor zaten. Dolayısıyla tomato soup olabilir. Chicken soup olamaz. Sebzeli çorba dediği için B'yi direkt soup'tan eledim. C'de tomato soup var. Olabilir. Lentil soup, mercimek çorbası D'de kalabilir. Devam ediyoruz. Ne sipariş vermişlerdi? Alice beyaz et, Thomas kırmızı et. Beyaz et ve kırmızı et menüde olacak. Şimdi chicken beyaz et, fish beyaz et. A şıkkında kırmızı et olmadığı için A'yı eliyorum. C'de chicken var, steak var. Her ikisinde de hem beyaz et de var, kırmızı et de var. Meatballs, kırmızı et, fish beyaz et. C ve D'de et her ikisine de uyuyor. Devam ediyorum. Soğuk bir tatlı ve meyveli bir tatlı diyor. Şimdi soğuk bir tatlı, burada ice cream var. Burada da baked bananas var. Meyveli tatlı, bu uyuyor. Burada ice cream var. Dondurma ama chocolate cake var. Çikolatalı kek. Burada meyveli bir tatlı yok. D şıkkını da bundan eliyorum. Zaten tea sıcak içecek de demiş burada. Tea de buna uyuyor. Evet, bizim doğru cevabımız C şıkkı olacak. Doğru cevaba eleme yöntemiyle ulaşmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.